Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Bu çalışmamızda da çarpanlara ayırmadan bir e, biraz soru derledim arkadaşlar. En küçük, en kuvvet, e, en pardon, en küçük, en büyük değeri bulmayla alakalı ve e, toplam sorunun yarısına yakında yeni nesil soru ayarlamaya çalıştım. E, birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Beğenmeniz durumunda e, lütfen like atmayı unutmayalım. Yanda Eren'in üç raf halinde kitap dolabı ve sağdan sola her branş aynı kalınlıkta olmak koşulu ile dizilmiş kitapları veriliyor. Yani Eren'in kitap dolabı e, birinci raf dizmiş, ikinci raf dizmiş, üçüncü raf dizmiş sola doğru. Her rafın bitiminde boş kalan yerler santim olarak kitap bitişinde verilmiştir. Birinci rafta yirmi beş santim, ikinci rafta Birinci rafta yirmi beş santim, ikinci rafta seksen bir santim, üçüncü rafta otuz altı santim. Her raftaki kitap kalınlıkları özdeş ve tam sayı olarak A B C santimdir demiş. Yani üçüncü raftaki kitapların hepsi aynı kalınlıkta, ikinci raftaki kitapların hepsi aynı kalınlıkta. Peki üçüncü rafta ne varmış? Eren'in deneme kitapları, ikinci rafta T Y T kitapları, üçüncü rafta A Y T kitapları varmış. Üçüncü rafta A artı on iki tane deneme kitabı. Yani buradaki kitap sayısı A artı on iki taneymiş. İkinci rafta B artı dokuz tane kitabı. Aynı zamanda bu boş kalan yerleri de burada göstermeye çalışmışız. Bulunmaktadır. Yani yer sıkıntısı yazınca, e, yer sıkıntısı olunca biraz sıkıştırmışız. Buna göre demiş. Şimdi arkadaşlar, e, üçüncü rafta kalınlığı A olan, kalınlığı A olan A artı on iki tane kitap varmış. O zaman bu rafın, bu rafın eni, eni ne olacaktır? Kalınlığı A olan A artı on iki tane kitap bu kitapların kapatmış olduğu yer olacak. Sonra bir de otuz altı santim boşluk varmış arkadaşlar. O zaman bu rafın boyu oldu. Rafın boyu oldu. Yani A, A artı on iki artı otuz altı rafın boyu oldu. İkinci rafta B artı dokuz tane kitap varmış. Peki bir kitabın kalınlığı ne? B. O zaman B çarpı B artı dokuz on sekiz olması lazımdı arkadaşlar. on sekiz. Bir de seksen bir santim boşluk varmış. Sonra üçüncü rafta C artı on. Bir kitabın kalınlığı C. C, C artı on. Peki boşluk neymiş? yirmi beş. Ne oldu buradan arkadaşlar? Buradan ne oldu?
Şimdi birinci rafın uzunluğu, ikinci rafın uzunluğu, üçüncü rafın uzunluğu, rafın uzunluğu, yani bizim kitap dolabımızın genişliği oldu. Peki neymiş burası? Tam kare ile alakalı, alakalı arkadaşlar. A kare artı on iki A artı otuz altı yarısı altı. Öyleyse x eşittir A artı altının karesi dokuz, B artı dokuzun karesi beş, C artı beşin karesi, bu eşittir raf genişliği oldu. Peki devam edelim. A, B, C'ler neymiş arkadaşlar? Santimmiş, tam sayıymış. Buna göre Eren'in kitap dolabının raf genişliğinin, raf genişliğinin her raftan birer kitap genişliklerinin toplamına oranı. Yani, yani raf genişliğine x dedik ya, bu adam x bölü üçüncü raftaki kitabın genişliği, ikinci raftaki kitabın genişliği ve bunu istiyor bizden. Ee, toplamına oranı bir de ne demiş arkadaşlar? En fazla demiş. Ulan bu iş biraz garip ve gerçekten de pandemik olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar, yani x bir tam sayının karesi. Tabi kitabın genişliği tam sayıymış. Negatif olamayacağına göre birden bir başlasaydık. Eğer ben buraya bir verseydim yedinin karesi olurdu. O zaman buraya eksi değer vermem lazımdı. Eğer ben B'ye bir verirsem, B'ye bir verirsem on etmesi için A'ya dört vermem gerekirdi. on etmesi için C'ye de beş vermem gerekirdi. O halde onun karesi kitap rafının genişliği yüz olurdu. Peki denemeden genişliği, T Y T kitabının genişliği, A Y T kitabının genişliği, bunların toplamı ne yaptı arkadaşlar? on yaptı. Yani yüz bölü on eşittir on. Ama acaba on gerçekten bizim sorumuzun cevabı mı değil mi? Bir daha denedik. Şimdi bir sonraki, bir sonraki sayı iki verdiğimizde on bir olacak. on birin karesi yüz yirmi bir olacak. on bir olması için beş vermemiz lazım. on bir olması için altı vermemiz lazım. Raf genişliği olan yüz yirmi biri üç kitabın toplamına böldüğümüzde yedi, on üç. Bu arkadaşlar on iki olsaydı on küsür gelecekti. Bu ondan küçük oldu. Öyleyse en büyük oran on birim olacakmış.
Evet, toplamının en küçük tam sayı değeri demiş. Arkadaşlar bu en küçük en büyükle ilgili yine bir çalışmam olacak. Yine bir çalışmam olacak. Ama orada tamamen buna eklemeyeceğiz. Ee, tamamen buna eklemeyeceğiz. Terim ekleyip çıkarmayı da kullanacağız. Gerçi terim ekleyip çıkarmada ben pek de terim ekleyip çıkarma yapmam. Basit tam kare yaparım. Ki basit tam kareyi zannedersem çarpanlara ayırmada ve ikinci dereceden denklemlerde bahsetmiştim. Şimdi basit tam kareyi ne zaman yapacağız arkadaşlar? Her en küçük, en büyük dediği sorularda bir de çok absürt görüntü olduğunda, yani x'i katmış, x kareyi katmış, y kareyi katmış, a kareyi, b kareyi, c kareyi ne kadar işi karıştırdıysa daima basit tam kare yapacağız. Peki bu ne olacak? X kare eksi altı x artı y kare artı dört y artı bir. Aslında bilenleriniz için arkadaşlar iki tane parabolün tepe noktalarının toplamı şeklinde de algılayabilirsiniz. Yarısı üç olduğundan dolayı bu x eksi üçün karesi eksi üçün karesi, yarısı iki olduğundan dolayı y artı ikinin karesi eksi ikinin karesi artı bir. Son duruma baktığımızda x eksi üçün karesi artı y artı ikinin karesi. Buradan dört, dokuz, on üç, eksi on üç, eksi on iki. Şimdi burada düşündüğümüzde arkadaşlar bu a'ya eşit oldu. Bu ifadelerin içerisi eksi de olsa artı da olsa, eksi de olsa artı da olsa karesi artı olur. Artı bir sayıdan on ikiyi çıkarmak yerine ben bunların içerileri sıfır olursa sıfırdan on ikiyi çıkarmış olurum. Yani x'in değeri üç, y'nin değeri eksi iki için bu ifade en küçük değerini alır ve o da eksi on iki olacaktır. Bir sonraki soru arkadaşlar. Burada e, D G S K P S S tayfasını da düşünerek aslında burada fx fonksiyonu verip fonksiyonunun görüntü kümesini demeyi düşünüyordum. Ama işin içine biraz da korkutmamak için öyle bir tabir katmadım. Demiş ki A'nın alacağı tam sayı değerlerin toplamı nedir demiş. Şimdi burada A'nın alacak olduğu değer şöyle bir şey. Buranın aşağısının negatif olması mümkün değil. Yukarısı da zaten pozitif. O zaman bizim A'mız kesinlikle ne olacak? Sıfırdan büyük bir sayı olacak. Ama bu en az ne olur? En çok ne olur? Ulan arkadaş en az sıfır olamıyorsa sıfırdan yukarıda ne var ona bakarız. Peki bu, bu en çok kaç olur? Buranın en çok olması için kırk sekize bir şey yapamadığımız için aşağısının en az olması lazım. Aşağısının en az olması da buranın en az olmasına bağlı. ikinin küçük kuvveti daha küçük olacak. O halde burayı hemen basit tam kare yaparsak yukarıdaki sistemle kırk sekiz bölü iki üzeri yarısı bir. O zaman x eksi birin karesi üçün Bir tanesi gidince geriye kaldı iki tanesi. Şimdi bu paydanın, bu paydanın en küçük olması için x gördüğümüz yere sıfır yazmamız lazım. iki üzeri iki dört, kırk sekiz bölü dört de on iki geldi. Yani A ifadesi sıfır, A ve on iki. O halde bu ne demek? bir artı iki artı nereye kadar? on ikiye kadar olan sayıların toplamı on iki on üç bölü iki altı yetmiş sekiz olur arkadaşlar. Evet, yine kağıt lazım. Biraz karışık oldu. Katip olmayınca ben ancak bu kadar becerebildim arkadaşlar. Bir mavi karton, bir pembe karton varmış. Bu kartonu adamlar özel olarak ölçmüşler, biçmişler, kesmişler. Diyor ki A B kenarı C noktasından, A B kenarı C noktasından, şu noktadan, e, K L kenarı P noktasından, K L kenarı da P noktasından katlanınca D E ve M N üzerine gelerek kareler oluşur. Yani biz bunu buradan katladığımızda, şöyle katladığımızda bu A B buraya geliyormuş. Yani burasına B üssü diyelim ve bir kareye eşit oluyormuş. Karenin bir kenarı x artı bir ise karşısı da x artı bir. O zaman burası da ne olacaktır? X artı bir. Bu zaten kare olduğu için burası da x artı bir. O zaman bizim buradaki elde etmiş olduğumuz karenin ayrıtı x artı bir. Burası x artı bir ise karşısı da x artı bir. Aha burası da x artı bir falandı filandı. Kartonlar bitene kadar katlamaya devam edilir. Anladım. Şimdi bunu katlamışız. Zaten pembeyle de göstermiş. Sonra bunu bir daha katlamışız. Buraya geldik. Sonra buraya geldik. Buradan da katlamaya devam ederek kartonu bitiriyoruz. O zaman maviden baktığımızda biz arkadaşlar, maviden baktığımızda, şimdi ben zaten burada hazır bir tane var. Şimdi bunu katladığımızda buranın uzunluğu neymiş arkadaşlar? Ben buranın uzunluğunu bir karenin kenarına bölersem, yani x artı yedi çarpı x artı bir bölü x artı bir şuradan gelecek olan kare sayısıdır. Artı, artı, şimdi buradan gelecek olan kare sayısını bulmak için ne yaparız arkadaşlar? O da x artı bir çarpı x artı on bir bölü x artı bir olacak. Bir karenin kenarına böldük ve bu geldi. Yani şuradan elde ettiğimiz, şuradan elde ettiğimiz kare sayısı X artı yediymiş. Buradan elde ettiğimiz kare sayısı x artı on birmiş. Şekiller üzerinde uzunluklar verilmiştir. Mavi kartondan M, pembe kartondan P tane kare elde edilir. Buna göre P eksi M nedir demiş. Hmm. Şimdi mavi kartondan elde ettiğimiz kare sayısı x artı yedi. Burada x artı on bir bitmedi arkadaşlar. Bir de başta zaten şurası vardı kare olarak. O zaman biz pembeye geçtiğimizde, biz pembeye geçtiğimizde, e, şimdi şurada zaten bir tane var. O zaman şu şöyle şuraya gelmiş oldu. Peki buranın uzunluğu ne olur arkadaşlar? Hatta kare olduğundan dolayı arkadaşlar bu uzunluk da şuraya eşit olacaktır. E o zaman bu uzunluk buraya eşit olacaksa ben şuraya kadar olanı bulurum. O zaman burası e, x kare artı on altı x artı nedir? yirmi sekizdir. O zaman uzunluğu bir karenin kenarına böldüğümüzde ki bir karenin kenarı da x artı ikiymiş. Ee, x şu arkadaşlar on dörde ikidir. Topladığımız zaman x artı on dört çarpı x artı iki bölü x artı iki artı. Şimdi buradaki bu ne oldu? Katlaya katlaya buraya kadar geldik. O zaman buradakini bulurken o zaman bu uzunluğu bölmemiz lazım. Bu da dokuza iki toplamı ortayı vermiş. O halde x artı dokuz x artı iki bölü x artı iki. X artı ikileri birbirini götürdükten sonra buradan P ne geldi arkadaşlar? bir artı x artı on dört artı x artı dokuz. Yani iki x artı on, yirmi dört tane kare gelirmiş pembeden. Peki maviden ne kadar kare geldi ona bakalım. bir x bir x etti iki x, on bir, sekiz daha oldu on dokuz. Neyi sormuş bana? Farkını sormuş. Öyleyse cevabımız beş olur arkadaşlar. Evet. Çok karşılaşacağınız bir sorudur. Klasik denebilir. Derler de zaten. İnanın arkadaşlar, iki bin yirminin A Y T sorularına baktım. Yeni nesil dedikleri bir tane bile doğru düzgün soru yok. Özellikle cebir kısmında. Siz temelinizi sağlam oluşturun. Yeni nesil zaten hikaye. Yeni nesili biraz fazla abarttık biz galiba. Ee, yani soru bankaları ana sınıfı boyama kitabı gibi oldu zaten.
X kare eksi altı x artı dört y kare artı sekiz y artı on üç eşittir sıfır. Biraz önce söylemiştim. Çok abuk subuk şeyler verirse arkadaşlar, şurada gizli bir şey görüyorum. dört parantezini aldım. Y kare artı iki y artı on üç eşittir sıfır. Bir de ne var arkadaş? X kare eksi altı x var. Tam kare yapacağım ve basit tam kare. Yarısı üç. O zaman kesinlikle x eksi üçün karesinden geldi. Yarısı bir. O zaman kesinlikle y artı birin karesinden geldi. Ancak üçün karesinden dokuzu çıkarmamız lazımdı. birin karesinden biri çıkarmamız lazımdı. Bir de burada ne var? Artı on üç var. Eşittir öyleyse sıfır. Devam ettik. X eksi üçün karesi artı dört parantezinde y artı birin karesi eksi dokuz, eksi dokuz, eksi dört. Yani eksi on üç artı on üç patladı. Demek ki negatif olmayan iki sayının toplamı sıfırsa bu sayılar ayrı ayrı sıfır demektir. O zaman çarpımları ne oldu arkadaşlar? Eksi üç. üç ile eksi birin çarpımı. Bu son videomuzdu. Bir sonraki, yani çarpanlara ayırmayla ilgili bir sonraki çalışmamız yine terim ekleyip e, çıkarma, maksimum minimum soruları ve özdeşlik çözüm soruları. İyi günler.